Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yapımı kolay, lezzeti şahane olan fellah köftesi yapalım. Yoğurma kabına bir su bardağı köftelik bulguru alalım. bir su bardağı sıcak suyu ilave edip biraz karıştırıp on dakika dinlenmeye bırakalım. Bulgurumuz yumuşadı. Şimdi bir tahta kaşık yardımıyla topaklanmış olan bulguru bu şekilde karıştıralım. Üzerine yarım su bardağı irmiği ilave edelim. Ardından bir buçuk yemek kaşığı unu ilave edelim. Dolu dolu bir yemek kaşığı salça ve bir çay kaşığı tuzu da ekledikten sonra yoğurmaya başlayalım. Bulgurun kolay yoğrulması için azar azar sıcak su ekleyelim. Ancak çok eklememeye dikkat edelim arkadaşlar. Yoğurmuş olduğumuz bulgura bir adet yumurta ve bir çay kaşığı kimyonu ekleyelim. Şekil vermeye başlayalım. Elimize fındıktan biraz büyük olacak şekilde küçük parçalar alıp yuvarlayalım. Bu şekilde serçe parmağımızla da küçük oyuklar açalım. Daha çabuk bitirebilmek için yanıma bir bıçak aldım. Bıçağın sapıyla oyukları açıyorum. Bu şekilde öncelikle yuvarlıyorum. Seri bir şekilde de oyukları açıyorum. Bu arada şekil verdiğim köfteleri biraz un serptiğim bir tepsiye atıyorum.
Köftelerimiz hazır. Toplamda üç porsiyon çıkıyor arkadaşlar. Dilerseniz daha çok kişiye yapmak isterseniz tarifi ikiye çıkartabilirsiniz. Köfteleri haşlayacağım suyu kaynamaya bırakıyorum. İçerisine bir çay kaşığı limon tuzu, bir çay kaşığı normal tuz ekliyorum. Bu arada limon tuzunu köftelerin dağılmaması için atıyoruz. Köftelerimi ezmeden böyle tane tane suyun içerisine bırakıyorum. on dakika kadar haşlandıktan sonra bir tabağa alalım. Daha sonra bir tavaya yarım çay bardağı zeytinyağı alalım. Üzerine altı yedi adet küçük küçük doğranmış sarımsakları ilave edelim ve kokusu çıkana kadar kavuralım. Dolu dolu bir yemek kaşığı salçayı ekleyelim. Biraz da salçayla kavuralım. Ardından bir buçuk su bardağı domates püresini ilave edelim. Dilerseniz evinizde püre yoksa rendeleyebilirsiniz ya da blenderdan geçirebilirsiniz. Domatesler suyunu çektikten sonra bu şekilde ince ince kıydığımız maydanozları da ilave edip karıştıralım. Köftelerimizi bu sosun içerisine bırakalım ve güzelce harmanlayalım. Arkadaşlar bu köfteyi mutlaka denemenizi öneriyorum. Hem çok hafif hem çok lezzetli hem de biraz sıradan tariflerin dışına çıkmış oluyoruz. Ben tabağın tabanına bu şekilde yoğurt koydum. Yoğurtla çok daha güzel oluyor. Üzerine fellah köftelerimi koydum ve biraz maydanoz servise hazır hale geliyor. Yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.